Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir Pokemon Unite videosu ile karşınızdayım. En son oynadığımızdan bu yana biraz zaman geçti açıkçası. Tekrardan Pokemon oynamaya karar verdim. Şöyle bir bakalım. Çok oyun oynayan birisi değilim biliyorsunuz. Uzun bir süre oyuna girmeyince de böyle bir sürü şey birikiyor. Bunları göstermek isterdim size tek tek ama çok vakit alacak. O yüzden bir arkadaşımızın isteği üzerine bende var mı o Pokemon bakacağım. Nine Alolalı Alola Ninetales'ti galiba. Ona bakmam lazım. Alalım. Ben buradan hep kıyafet alıyorum. Ne kadar mantıklı bilmiyorum açıkçası. Sizler nasılsınız? Umarım iyisinizdir arkadaşlar. Umarım sağlığınız yerindedir. Aa, bu ne? Aurora seti siyah. Ödülü hedefle. Aa. Mesela arkadaşlar siz Pokemon oynayan arkadaşlara söylüyorum. Oynuyorsanız benim gibi böyle <laughs> bir girip bir girmemezlik yapmayın. Etkinlikler geldiğinde her gün girip ödülleri almaya gayret gösterin ki görevleri yapmaya gayret gösterin ki ödülleri alabilirsiniz. Doğruyu şu an söyledim. Odaklandım da. Aurora tarzı. Kostüm galiba Pokemon için. Tamam. Ay şu çerçeveyi alabiliriz. Şunu yapalım. Bir geldi. Bir tane daha geldi. Neyse. Aa, bunu seçmişim çünkü. Tüh. Her neyse, burada vakit kaybetmeyelim. Ben hemen Pokemon'lara gireyim. Daha doğrusu oyunu seçelim. Oyunu seçtiğimiz yerde zaten görürüz. Büyük ihtimal dereceli atacağız mı bilmiyorum. Normal belki gireriz. Hep bu haritada giriyorum. Bu sefer bunu da mı oynasam? Bu ne? Ödüllerimizi alalım hemen. Bakın burada mesela görevleri yaptıkça bir sürü ödül kazanıyorsunuz. Benim gibi oynamayın. Yoksa ödüllerden mahrum kalırsınız arkadaşlar. Ben çok oyun oynayan bir insan değilim. Normalde oynardım ama şu süreçlerde, şu zamanda biraz meşgulüm açıkçası. İşte sınavlar, dersler falan. Bu nedenle çok oynayamıyorum. Varmış bu Pokemon bende. Bu Pokemon sanırım Pokemon Unite'ın bize verdiği Pokemon'lardan hep var çünkü. Alıp almadığımı bilmiyorum açıkçası ama Şimdi şöyle yetenekleriniz var arkadaşlar. Ben bunu 20 seviye yaptım mesela, odak bandı. Ne veriyormuş? Savunma. Öz savunma veriyor. Savunma kasalım. Diğer becerisi saldırı hareket hızı olabilir. Başka neler varmış bir bakalım şöyle. Aa, başka da 20 seviye yok sanırım. O zaman mecbur bunu alacağım. Hemen koyayım. Şunu da koymam lazım. Taçla miğferi de alayım. Tamam. Kostümüm var mı? Yokmuş. İyi, güzel. Şöyle bir bakalım. Bu arada Pokemon Wild Rift gibi değil. 10 dakikayla sınırlı. Bu nedenle belki 2 oyun atabilirim. Aa, şeyi değiştirmişim. Şu yanımda duran Pokemon'u. 2 oyun atabilirim. Neden 2 oyun atabilirim? Çünkü Pokemon'ların farklı becerileri var. Bunların her iki becerisini de görün isterim açıkçası. Şu an mesela ilk beceriyi seçtim. Ay, kase atmasaydım güzel olurdu da. İlk beceriyi seçtim. Bir sonraki oyunumda büyük ihtimal diğer beceriyi seçeceğim. Buzlu rüzgar. Kase atmalar. Çiğ ile başlayalım. Sonra parlak ışığı seçeriz. Bayağı güçlü bu. Bir de geçen Pokemon oyunumda da söylemiştim. Bazı durumlarda counterlıyorsunuz Pokemon'ları. Mesela ben şu an çok vuruyorum. Ben mi aldım kili? Bilmiyorum ki. Evet, ben aldım, güzel. Ama Pokemon toplarımı <laughs> çalma. Neyse, normal oyun, çok da kasmamak lazım. Ben burada dereceli oynasam mı bilmiyorum. Sizce oynayayım mı? Dereceli kasayım mı? Ben Wild Rift'te de çok derece kasan bir insan değilim ki. Yani normal giriyorum, çıkıyorum. Şimdi ilk yetenekleri seçiyoruz. O yüzden tipiyi seçeceğim. Oy, bayağı güçlü. Ben bununla bayağıdır oynamıyorum. O nedenle <laughs> şaşırdım. Pasif sanırım bir rakibe yaklaştığımızda, of, iki kişiler. Önce şunu keselim. Oy, dondurduk, güzel. 2'de 2. Bir rakibe pasifini söylüyordum. Bir rakibe yaklaştığımızda sanırım direkt üzerinde dondurma işareti falan yapıyor. Bakalım. Evet, bak. Rakibi direkt donduruyor. O yüzden pasif çok güzel. Ama bu ateş beni eritiyor.
Ama bunu alabilirim diye düşünüyorum. Sen yanlış kişiye sataştın. <laughs> Hayır. Ya cana bak. Ay şaka gibi şurada birisi var. Onu bana ver. Umarım ölmem can. Aha. Allah'ım, zemzemle yıkanmışlar resmen, canlara bak. Top atalım. Arkadaşlarımız geldi. Can da geldi. Can'a da güveniyorum. Şuna hemen yardım edeyim arkadaşlarıma. Bayağı güçlüymüş de umarım ölmem. Sen bir stop. <laughs> Güzel. 11 topu da atalım mı? Kaşınıyorum biraz ama. Tamam, şimdi arkadaşlar şey yapayım. Biraz mob keseyim NPC. O bayağı güçlü. Ben bunu mainlesem mi ne yapsam? Ya şey, Pokemon'da şunu çok seviyorum. Bakın şurada can doluyor. Alttaki yaratığı keseceğim. Pokemon'da şunu seviyorum arkadaşlar. 10 dakikayla sınırlı. Mesela Wild Rift'te bazı maçlar yarım saat sürüyor. Ay gerçekten sıkılıyor insan ve hatta şey oluyor artık. Hani bitse de gitsek moduna giriyorsunuz. Ultimi atacağım. Evet, öldürdüm, güzel. Ben mi kestim? Ben kestim. Bitse de gitsek moduna giriyorsunuz. Bu arada ilk yetenekler çok güzelmiş. Ben büyük ihtimal böyle oynarım. Yalnız burada ben skor muhabbetini anlamıyorum. Bakın. Saldırı ve asist var. Ölümü yazmıyor sanırım. Wild Rift'te ölüme de alışığız ya. Ay kaçtı şaka gibi. <laughs> 40 topumuz birikmiş. Neden 40? 50, 50 değil miydi? Sanırım daha o seviyeye gelmedik. Ama yukarıda sen ne yapıyorsun? Üstüme geliyor. Donarsın işte böyle. Oh. Ama kase attın neyse. Sorun değil. Onu da ben alayım. Güzel. Normal oyunda daha önceki videomda da belirtmiştim. Çok fazla güçsüz rakip gelebiliyor. Buna güvenip de sakın şey yapmayın. Dereceli oyun girdiğinizde lay lay lom oynamayın. Hani dikkatli oynayın. Öyle olursa daha iyi sonuç alırsınız. Mesela şu Anivia'nın duvarı gibi sanırım. <gasps> Aa, ben keserim ki bunu. Aa, KS ama gördünüz mü? Son vuruş yaptı. Dereceli de bunu çok yapan var. 9 saniye var. Şunu alacağım.
5, 4, 3, 2. Şu duvar mı yapıyor? Sanırım bunu rakibin arkasına atacağım. Böyle mi oluyor? Kombosunu çok açıkçası bilmiyorum. Öyle karambole oynuyorum ama. He. Sanırım anladım. O da sanırım açık yani. Emin değilim. Güzel. Topları toplayalım. Aa, 50 tane topumuz var. Hemen gidip atalım. Şu yukarıda kestiğimiz şu yer, ay öleceğim. 50 top var üstünde. Kaç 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 kaç. Şununla birlikte 50 topumuzu atalım. Lütfen. Hii, 50 top gidiyor. Hemen atmamıza sağlayacak. Yukarıdaki kestiğimiz şey. Bak hemen gol attık. Onu buraya getirdikten sonra golü hızlı bir şekilde atabiliyorsunuz arkadaşlar. Çok önemli. Ay bu beni kesecek. 6 saniye oyalarsam can alabilirim derken. Evet, güzel. Bayağı güçlüymüş. Bu arada benim bir dereceli maçımda şey gelmişti. Bu Ninetales'i oynayan birisi vardı. Aşırı derecede güçlüydü. Adamı 3-4 kişi kesemiyorduk. Çabuk kasılıp level diff'i koydu. Ateş bana fazla vuruyorsun Ateş. Level diff'i koyduğu için de ay üf, oradan sinsi sinsi geldi. <laughs> Hayır hayır. İki kişilerdi. Neyse. Level diff'i koyunca haliyle şey oluyor. Daha fazla vuruyorsunuz. Bir de mesela ateş buzu yeniyor. 24 tane top düşürdüm şaka gibi. Bakın toplarım şurada. Nerede? Şurada yerde. Gözden geçirin altında eksi 24 yazıyor ya, o düşürdüğünüz top sayısı arkadaşlar. Skorlara bakalım. Bakın en iyi skor bende. 12'ye 3. Şu sanırım katletme yumruk olan. 12 kilim var şaka gibi. Aşağıya destekliyorum, geliyorum. Sen bir yat. Sen de yat. <laughs> Sen de yat. Beni kesmiştin. Ay bayağı güçlüyüz. Güzel. Başa baş bir maç diyor. Hemen gidip gol atmamız lazım. Fark açalım.
Savunma yapın. Toplarımı geri alacağım. Kimse almazsa. Güzel. Şunları hemen alayım. Sen bir stopla orada. Oha! Hareket edemeden öldü. <laughs> Çok iyi. 50 top daha var. Bunu da atayım, hemen öne geçireyim takımı. Güzel. 100 puan geldi. Gördünüz mü? Buraya attığınız her top. Bunlar da gol atıyor. Buraya attığınız her top çarpı 2 oluyor arkadaşlar. Ben bir... Ay beni kesecek kız. Bu ne? Ne oldu? Dondun mu? <laughs> Aha, biri daha geldi. Hayır. Sende ulti varsa bende de var. Atarım. Donarsın böyle. Oh. Şu toplarını alalım. Diğeri kaçtı galiba ya. Bakın o 30 saniye kaldı mesela, sınırlı olması. Bazı maçlarda sınırlı olması benim canımı sıkıyor. Mesela daha keyifli olsun isterim. Daha uzun olsun istiyorum ama bazı maçlarda da çabuk bitsin hemen isteyebiliyorum açıkçası. Keşke şeyi ayarlayabilsek. Maç uzunluğunu. Mesela 15 dakikalık gireceğim. 20 dakikalık gireceğim gibi. 37 top atamayacağım. Neyse. Şurada Charizard vardı. Bir oyun daha girmeyi düşünüyorum arkadaşlar. İkisini birleştirip atarım. Çünkü diğer yeteneklerini de görün istiyorum. Bakın. Bayağı iki katı neredeyse. 337 puan takıma kazandırmışım. Normal oyunda hep zaten lider <laughs> oluyorum. Alıştım artık. Dereceli de biraz daha iyi oynayan kişiler geliyor normal. Tekrar savaş diyorum. Bir sonraki maça geçelim öyleyse. Evet arkadaşlar, ikinci oyundan hepinize merhaba. Bu sefer ikinci yetenekleri seçeceğiz. Tekrar Toskar'la başlayalım. Umarım KS atmaz. Of, son vuruşu yapamıyorum. Tamam. Dikkat etmem lazım. Çünkü level atlarken birisiyle savaşıyorken level atlarsanız o yeteneğe basıyorsunuz ister istemez. Pikachu sana KS atacağım. Sinir oldum.
Karşıda da mı Pikachu var? Ha, parlak ışını yapacağız bu sefer. Güzel. Ay. Toprak çok vuruyor sanki bize. Hadi. Güzel. Ben mi aldım? Ben almışım. O da güzel. Toplarımızı ziyan etmeyelim. Şu buzlu rüzgarı geliştireceğim. Ona o yeteneği verirken dikkat etmem lazım. Elektrik fazla vuruyor sanki. Biraz bekleyelim mi? <laughs> Hain pusu. Aha, güzel. Öldü. Yeteneği isabet ettiremedik. Sen bir uzaklaş. Pikachu'mu rahat bırak bakayım Don. Biraz sersemle. Sanırım bir saniye sersemletmiyor bile. Bakayım. Ay, 30 topumuz var. Hayır ya. Of, 14 topumuz düştü. Ne kadar çok vurdu. Beklemedim o hasarı. Gol atmasın. Engellemem lazım. Sen bir... Ya burada benim keseceksiniz <laughs> gerçekten. He, Aurora örtüsü. Ne yapıyor bilmiyorum. Yuh ya. Aa, beni kesecek. Şuna bak. Arsız. Hayır. Cana bak. Buraya gel, bir tane vuracağım. Güzel. Kaç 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 kaç. Burada Aurora örtüsüne girelim. Bu sanırım bize kaçmam lazım. Ne? Buff mı veriyor? Sıçrafet. Aa, aldığımız hasarı azaltıyormuş bak. Güzel. Tam tanklaşıyoruz. Oy, sanki yenilendik gibi ha? Topları ben alayım. Ne oldu? Tank görünce bir geri kaçmalar falan. Hadi bay bay. Topu atmak istiyorum artık. Of, yeter ya.
Oh geber. <laughs> Şununla birlikte 30 top atabilirim. Takım arkadaşlarımın aldığı hasarı azaltayım. Ölmem umarım. Ölmeyeceğim. Ya Pikachu bir defol artık. Oh, güzel. Aa, ben beğendim bunu. Bufflaması destek misali. Ama hasarımız azalıyor sanki bir tık. Aha, top atmaya gitti. Hayır ya, of. Bu da onun ultisi sanırım. Ben ultimi atamadım ama. İkinciyi ölüyoruz. Sanki diğer build bilmiyorum. Daha mı iyiydi gibi. Pikachu. <laughs> Ama öyle kaçamazsın. Yok öyle ya ama. Şurada da birisi vardı. Heh, bak. Ay şu tank gibi bir şey sanırım ama ben de tankım. Bu benden daha tankmış. Yuh artık canım, sen benim... Bakar mısın? Bu ne böyle? Hı. <laughs> Geri kaçamıyorsun. Öldün. Bay bay. Gidip top atmamız lazım arkadaşlar. Öne geçirmemiz lazım takımımızı. Pikachu ölür müsün? Güzel. Bu bize can kazandırıyor mu? Ay dedim bir an kalkan aldık. Yalnız kalkanı o kazandırmamış. Güzel. Ay yine geldi. Baş belası. <laughs> Ben de atmak istiyorum lütfen. Güzel. Şöyle 4 puan 4 puandır. Ziyan etmeyelim.
Bilmiyorum daha mı çok beğendim, az mı beğendim açıkçası emin değilim arkadaşlar. Skorlara bakalım. Şuraya 7 puan atalım. Aa, birisi geliyor. Sen nereye gidiyorsun? Sana ulti atacağım. O kadarcık cana da ulti atmazsın. Ama attım. Base'i kimse tutmuyor. Kimse buraya tutmuyor. Şaka gibi. Bak Pikachu var, gördün mü? Gidemezsin, izin vermeyeceğim. Hayır. Kaçma. Hı. Toplarını da alayım. Ben bunun için daha hasar alırım derken umarım kesmez beni. <laughs> Ya ne alaka? Üf. <laughs> Tam kesiyordum ya. Keşke kaçıyor gibi yapsaydım. O tam olarak ne yapıyor örtü? Bunun için de savaşmam lazım. Anladım. Hareket hızı veriyor. Baksanıza resmen stunlayıp duruyoruz. Benim ortaya gidip desteklemem lazım takım. Zor. Savaşıyor. Geldim arkadaşlar. Alın size buff. Ortadaki yaratığı kesebiliriz. Benim desteğimle yaparız bunu, inanıyorum. Alın hasar azaltma. Güzel. 40 topum oldu. Güzel. Ay şunları da alayım. Ay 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 en sevdiğim. 50 topumuz var. Gidip 100 skor alalım mı? Bir dakika kalmış. Hemen atmamız lazım lütfen. Güzel. Artık çok öndeyiz. Sen nereye kaçıyorsun? <laughs> Harita takip çok önemli arkadaşlar. Bakın onun üzerime geldiğini gördüm. Umarım ölmem. İki kişiler bunlar, kaç. Aa, kalkan aldım. Çok güzel. Teşekkür ederim. Size destek. Hasar azaltma. <laughs> Şu şey üçtür beni kesiyor. Aşırı sinir oldum. Neydi bu? Neydi bu ortadaki Pokemon'un ismi ya? Ginger miydi? Gengar. Ha, Gengar.
Zaten o iyi oynuyor. 6-2 oynuyor. Diğerleri 1-4, 0-0, 2-3, 3-5. Bizde de aa, beni geçmiş. Kuş. Ama beni rahat bırakmıyorlar ki. Neyse, bitti. Ultimizi atalım. Yani güzeldi ama bir önceki yetenekler sanki daha güzeldi arkadaşlar. Sizin fikriniz ne? Sizler de fikrinizi yazın lütfen yorumlara. Pokemon'da şunu seviyorum ya. Gerçekten Pokemon Unite'da liderlik yine bizde. Güzel. Pokemon Unite'da 10 dakika olması, maçların 10 dakika olması çok çok güzel. Maç verilerine bakalım. 86K vurmuşuz. Karşıda en çok biz vurmuşuz. Güzel. Ninetales'in hasarı bence çok güzel. Yani şu rakip takıma ve bizim takımımıza baktığımızda yüksek hasar vurmamız çok güzel ve şey yapması, Pokemon'un dondurması da ekstra iyi. Çünkü hareketini kısıtlıyorsun rakibin. 57.000, bakın bu sefer 57.000 hasar yemişiz. Bir öncekini göstermedim gerçi size. Unuttum göstermeyi. Hasar azaltma sayesinde bayağı hasar yiyip hayatta kalmışız. 3 kere öldük sanırım ya da 4 kere, hatırlamıyorum ama. Zaten 3 kere şu ortadaki Pokemon kesti bize. Gengar mıdır nedir? Güzeldi, eğlenceliydi. Normal oyun oynadım ama buraya kadar izlediyseniz teşekkür ederim arkadaşlar. Bir sonraki Pokemon Unite videolarında görüşene dek hepiniz kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.